Bir döneme damga vuran efsane dizi Çocuklar Duymasın'da Duygu karakterine hayat veren genç oyuncu Ayşe Can Tatari'ye bir de şimdi bakın. İlk bölümü iki bin iki yılında yayınlanan efsane dizi Çocuklar Duymasın'da Duygu rolüyle tanıdık onu. Kardeşi Havuç'la atışmaları ve kadınların nedenli güçlü varlıklar olduğunu belirten söylemleriyle akıllara kazındı. Peki, efsane dizide Duygu karakterine hayat veren genç oyuncu Ayşe Can Tatari, şimdilerde nasıl görünüyor dersiniz? Oyuncu Aliye Uzunatağan'ın kızı olan Tatari, kariyer hayatında annesinin izinden giderek oyunculuğu seçti. bin dokuz yüz seksen dokuz doğumlu güzel oyuncu, lise eğitiminden sonra Amerika'ya oyunculuk eğitimi almaya gitti. Türkiye'ye döndükten sonra devlet tiyatrolarında kendisi gibi oyuncu olan Edip Tepeli ile tanıştı. Çift, iki bin on yedi yılının Haziran ayında, New York'ta dünya evine girdi.